Maaşlarınızı kontrol edin, artık hangi emekli ne kadar alacak listelendi. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri, emeklilerin gelirlerinde yeni bir dönemi başlattı. Temmuz itibarıyla kök maaşlar üzerinden belirlenen zam oranı duyuruldu. yüzde on altı altmış yedilik artış, özellikle on beş ila on altı bin Türk lirası kök maaş alan emeklileri doğrudan etkiliyor. Artışlar sadece kök maaşlara yansıyacak olup, diğer ek gelirler kapsam dışında tutuldu. Türkiye genelinde milyonlarca emekli için Temmuz ayı maaşları yeniden hesaplandı. Enflasyon oranlarına dayalı olarak belirlenen yeni maaşlar yalnızca kök tutar üzerinden arttırıldı. Kök maaş, ikramiye, ek ödeme ve taban ücretin dışında kalan asıl maaşı ifade ediyor. Bu kapsamda yapılan güncelleme, farklı emekli gruplarına göre değişiklik gösterecek. Ödeme tarihleri de emeklilik türüne göre belirlendi. on beş ve on altı bin Türk lirası kök maaşa yapılan zam belli oldu. Zam oranı yüzde on altı virgül altmış yedi olarak açıklandı. on beş bin Türk lirası kök maaşı olan bir emekli artık on yedi bin beş yüz Türk lirası alacak. on altı bin Türk lirası kök maaşlı olanların yeni maaşı ise on sekiz bin altı yüz altmış yedi Türk lirası olarak güncellendi. Bu hesaplamalarda sadece kök baz alınmakta. Ek ödemeler bu artıştan etkilenmeyecek. Diğer seviyelerde maaş artışları nasıl oldu? on yedi bin Türk lirası olan maaşlar on dokuz bin sekiz yüz otuz üç T L'ye çıktı. on sekiz bin Türk lirası kök maaşı olanlar ise yirmi bir bin T L'ye ulaştı. on dokuz bin Türk lirası emekli maaşı yirmi iki bin yüz altmış yedi Türk lirası, yirmi bin Türk lirası kök maaş ise yirmi üç bin üç yüz otuz dört T L'ye yükseldi. Bu oranlar doğrudan TÜİK verilerine göre şekillendi. Zamlı maaşların detaylı tabloları ilgili kurumlardan takip edilebiliyor. Taban maaş koruması devam ediyor. Kök maaşı düşük olan emekliler için taban maaş koruma mekanizması aktif durumda. Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk lirası olarak belirlendi. Bu tutarın altındaki tüm kök maaşlar sistem tarafından tamamlanacak. Ancak zam doğrudan hissedilmeyebilir. Taban uygulaması ayrı olarak işletilecek. Emeklilik türüne göre ödeme tarihleri. S S K'dan emekli olanlar maaşlarını on yedi yirmi altı Temmuz tarihleri arasında alacak. Bağ-Kur emeklileri için ise ödeme aralığı yirmi beş yirmi sekiz Temmuz olarak duyuruldu.
Memur emeklileri için yüzde on beş virgül elli yedi zam uygulanacak ve takvim ayrıca paylaşılacak. Emekliler tüm detaylara e-Devlet üzerinden ulaşabilir. Ödemeler belirlenen günlerde yapılacak.